Her kış Kabil'in mahalleleri arasında bir uçurtma yarışı düzenlenirdi. Kabil'de yaşayan bir oğlan çocuğu için turnuvanın başladığı gün hiç tartışmasız kış mevsiminin en önemli günüydü. Yarışlardan bir gece önce beni uyku tutmazdı. Yatağımda döner durur, duvarda hayvan gölgeleri oluşturur, hatta omzuma bir örtü alıp balkona çıkar, karanlıkta otururdum. Büyük bir taarruz öncesi siperde uyumaya çalışan bir askerden farksızdım. Buysa kesinlikle abartılı bir benzetme değil, İnanın. Kabil'deki uçurtma yarışlarına katılmak az çok savaşa girmeye benzerdi. Her savaşta olduğu gibi buna da hazırlanmak gerekirdi. Bir süre Hasan'la birlikte uçurtmamızı kendimiz yaptık. Sonbaharda haftalıklarımızı biriktirir, parayı babanın Herat'tan getirdiği küçük porselen atın içine atardık. Kış rüzgarları esmeye, kar lapa lapa yağmaya başladığı zaman atın karnındaki eğer kayışını çözerdik. Pazara gidip kamış çıta, zamk, sicim ve kağıt alırdık. Günlerce uğraşır, orta çıta ve çapraz kirişler için gereken kamışları yontar, kolayca pike yapmayı ve yeniden yükselmeyi sağlayan ince kağıdı keserdik. Sonra da tabii kendi ipimizi yani tarımızı yapmak zorundaydık. Uçurtma silahsa cam kırıklarıyla bezeli tar da namludaki kurşundu. Bahçeye çıkar, 150 metrelik sicimi cam tozuyla zamktan oluşan bir karışıma batırırdık. Sonra da ağaçların arasına asıp kurumaya bırakırdık. Ertesi gün savaşa hazır ipi tahta bir makaraya sarardık. Karlar eriyip de bahar yağmurları başladığında Kabil'deki her çocuk parmaklarında uçurtma yarışının anısı olan yatay derin kesiklerle dolaşırdı. Sınıf arkadaşlarımla okulun ilk günü bir araya toplaşıp birbirimize savaş yaralarımızı gösterişimiz hala aklımda. Kesikler acır, düzelmesi birkaç hafta alırdı. Ama umurumda bile değildi. Onlar bir kez daha göz açıp kapayıncaya kadar geçen nefis bir mevsimin anılarıydı. Sonra sınıf mümessili düdüğünü çalar, biz de tek sıra halinde sınıflarımıza doğru yürürdük. Yeniden kavuşuncaya kadar uzun bir ders yılına katlanmak zorunda olduğumuz kışın özlemi daha şimdiden içime dolardı. Ama kısa bir sürede Hasan'la benim uçurtma yapmayı değil, uçurtma yarıştırmayı daha iyi becerdiğimiz anlaşıldı. Tasarımdaki şu ya da bu hata yüzünden her seferinde hüsrana uğruyorduk. Bunun üzerine baba bizi uçurtma almaya Seyfo'ya götürmeye başladı. Seyfo, asıl mesleği muçi, ayakkabı tamirciliği olan yarı kör yaşlı bir adamdı. Ama aynı zamanda kentin en ünlü uçurtmacısıydı. Kabil Irmağı'nın çamurlu güney kıyısındaki kalabalık Meyver Caddesi'nde derme çatma minicik bir kulübede çalışırdı.
Hapishane hücresine benzeyen dükkanın kapısından ancak iki büklüm geçebilirdiniz. Sonra yerdeki kapak kaldırılıp birkaç tahta basamakla Seyfo'nun göz alıcı uçurtmalarının bulunduğu nemli, küf kokulu bodruma inilirdi. Baba bize birbirinin eşi üçer uçurtmayla tahta makaraya sarılı camlı iplerden alırdı. Fikir değiştirip daha büyük ya da daha gösterişli bir uçurtma istersem baba bana onu da alırdı. Bir tane de Hasan'a elbette. Bazen keşke bunu yapmasa derdim. Keşke en güzel uçurtma bir tek bende olsa. Uçurtma yarıştırmak Afganistan'ın eski bir kış geleneğiydi. Turnuva sabah erkenden başlar, kazanan uçurtma tek başına gökyüzünde süzülünceye kadar da sona ermezdi. Bir turnuvanın hava karardıktan çok sonra bittiğini anımsıyorum. İnsanlar kaldırımlarda, damlarda toplaşır, çocuklarına tezahürat yapardı. Sokakları dolduran yarışmacılar var güçleriyle sicimlerine asılır, ipi bir salıp bir çeker, gözlerini kısıp gökyüzünü tarar, hasmının ipini kesmek için fırsat kollardı. Her uçurtma yarışçısının makarayı tutan ve ipi besleyen bir yardımcısı olurdu. Benimki Hasan'dı. Bir keresinde ailesi mahalleye yeni taşınmış olan haylaz bir Hintli oğlan bize memleketindeki uçurtma yarışlarının çok katı kuralları olduğunu söyledi. Bu iş için hazırlanmış bir yerde rüzgara karşı doğru bir açıda durmak zorundasın diye övündü. Ayrıca camlı ip yaparken alüminyum kullanman da yasaktır. Hasan'la bakıştık. Sonra da kahkahaları koyuverdik. Britanyalıların 100 yıl başında Rusların da 1980'lerde öğrendiği şeyi yakında bu Hintli çocuk da öğrenirdi. Afganlar bağımsız insanlardı. Afgan halkı gelenekleri sayar ama kurallardan iğrenir. Aynı şey uçurtma savaşında da geçerliydi. Tek kural vardı, o da kuralsızlık. Uçurtmanı uçur, rakibinin ipini kes, hadi şansın açık olsun.